Merhaba arkadaşlar, metin iki T R Bagjanamu'nun yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben biraz kor biriktirmeye başlamıştım. Şöyle göstereyim. yüz tane işlenmemiş korumuz var. Normal olanlar da burada toplam dokuz tane vardı herhalde. Şöyle yan karakterlerimizde okey kart setleri vardı biliyorsunuz. Kor kasarken okey setlerini de topluyordum. Onlardan da toplam bu kadar çıktı. Yani dört çarında hepsinden. yirmi beş tane gümüş. Şunların bir üstüne ekleyelim. yüz yirmi dört gümüş oldu. Altınlara ekleyelim. yirmi iki de altın oldu. Güzel. Ve biz en son balık etkinliğine katılmıştık. Bilmiyorum, büyük ihtimal göstermemişimdir o balık etkinliğini size. Ama o sandıklarımızı sattık. Şu an üstümüzde de on bir won var zaten. O balık etkinliğinden gelen paralarla geldi. Ve büyük sandıkları da pazara koymuştum. Büyük sandıklar da satılmış. Şu an pazarımızda da sekiz yüz altmış yedi M var. Balıklarımızı da kurmuştum. Yabiler vardı şurada beş tane. Tanesini yirmi dörde falan kurmuştum. Onlar da gitmiş. Şunu bir çekelim üstümüze. Toplam yirmi wonumuz var galiba. Aynen yirmi wonumuz var. Güzel. Tabii ki bizim eksiğimiz ne? Grena. Grena'yı bulacağız ve alacağız. Ama ondan önce şu simyaları denemek istiyorum tabii ki. Korlarımızın da hepsini açtık. Şöyle çıkanları göstereyim size. on x biraz fazla çıktı. Grena az çıkmış. Safir orta diyebiliriz. Yeşim de orta diyebiliriz. Yakut az çıkmış. Elmas iyi çıkmış. Şimdi ben bunları bir Ender'e götüreceğim. Eğer antikayı denersek göstereceğim. Ender'leri de getirdik elimizden geldiğince ama çok az çıktı. üç tane on x'imiz var. iki tane safir var. iki tane yeşim var. üç tane yakut var. üç tane de elmas var. Yani hepsinden maksimum bir tane antika alabiliyoruz. Deneyelim bakalım. Birinci yandı on x. Tekrardan deniyorum. Geçti. Güzel. Safir deniyorum. Safir de geçti. Güzel. Yeşimi deniyorum. Yeşim yandı. Kötü oldu. Yakut'u deniyorum. Yakut yandı. Elması deniyorum. Elmas geçti. Yakut geçsin o zaman. Yakut yandı. Yakut'tan çok şanssızız ya. Bayağıdır. Hatta neredeyse hiç geçmedi sayılır. Şöyle bir bakalım ne çıktı. Bir on x'imiz var. Bir safirimiz var. Bir de elmasımız var. Elması düz iki won desek. Yani buradan beş won falan çıktı herhalde. Hepsinin toplamı. Ama beklediğimden kötü geçti. Elimde de bir tane Jotun sandığı vardı. Bunu da bir açalım bakalım. Belki ay taşı çıkar diyeceğim de çok zor onun ihtimali. E, altın kenet, geçit bileti. Geçit bileti iyi bu arada. En azından geçit biletimiz çıktı. Siyah boya çıktı. Tamam, geçit bileti aldık. Artık Grena'mızı da alıyoruz. C P absorbe, C P yenileme ve C P üretimli on beş won. Biraz fiyatı pahalı gibi geldi bana ama başka da bulamadım yani bunun gibi. C P absorbe, C P üretimli var. O da on dört seksen yedi falan. on dörde var C P absorbe, C P üretimi yine. Ama ondan öncesi yani C P absorbe bile yok Efsunlarında. O yüzden ben bunu almak istiyorum. on beş won'a alıyoruz. Bu da aradan çıktı. Bütün simyalarımız bitti. Hayırlı olsun. Şimdi yeşil ejderha fasulyesi falan alıp artısını da basalım. Son artıyı da beraber deneyelim dedim.
Artı dörde denedim ve geçti. Güzel. Çok uğraştırmadı. Sadece bir kere yandı işte. Ondan sonra geçti. Hasarımızı Metin'e deneyeceğiz arkadaşlar. Şu an simyaları takmadık. Mit seti yapmadık yani. Normal kendi hasarımızı görelim ilk başta. Petimizi falan çağırdım. Simyayı açmadık ama önce simyayı açacağım bir dakika. Sonra kırmızı kurtu yakacağım. Oradan da biraz zeka geldiği için. Evet, şimdi simyamızı da açtık. Kırmızı kurtu yakıyorum. İtemlerimizi takıyoruz. Hasarımıza şöyle bir bakalım. dört üç yüz, dört dört yüz, dört üç yüz falan bir hasarımız var. dört buçuğa kadar da çıkıyor. Deliciyle de dört dokuz yüzü gördük galiba. Yani dört üç yüz, dört dört yüz, dört beş yüz diyelim. Tam sabit bir hasar yok zaten. Şimdi simyaları ben bir takayım hemen. Ondan sonra geleyim. Önce bir canımıza bakalım. Canımız ne kadar artıyor? Bir daha bakacağım. on üç K, on üç yedi yüz varken on sekiz dokuz yüze çıkıyor. Çok güzel bir can artışı oldu. Bu bayağı işimize yarayacak bu arada bizim. Şimdi bakıyoruz bonuslarımıza. doksan S T R bonusu falan veriyor. beş ortalama zarar. Hasarımız kaça çıktı acaba? Tekrardan yakacağım bu arada kırmızı kurtu. Çünkü zeka bonusu falan geldi ya. Şimdi bir daha yakalım. Şöyle bir deneyelim bakalım. Ne kadarlık bir hasar artışı oldu? iki yüz üç yüz üstünde midir? Deneyelim. beş yüz pardon beş K vuruyoruz. dört üç yüz, dört dört yüz falan da gayet güzel bence. beş yüz altı yüz falan arttırdı. Öyle bir şey yani ortalama. Çok güzel oldu. beş on K vuruyoruz artık Metin'e. Bir de örümcek zindanına geldik. Zekaları hemen takıyorum. Simyayı da açıyoruz. Bu arada sekiz yüz on sekizdi sanırım S T R. Set bonusuyla birlikte sekiz yüz otuz üçe çıktı. Bu da güzel. Şimdi kırmızı kurtumuzu yakıyoruz. Petimizi çağırıyoruz. Silahımızı falan taktık. Vurmaya başlıyoruz. Kaç vuracak? altı on iki galiba. Bir dakika, bir daha vurmam lazım. beş dokuz yüzü de gördüm az önce. Ama genel olarak altı K vurdu. Aynen altı on iki. Ben bunu kahramanlık madalyonu artı Bambi almıştım. Denemiştik zaten bunu. Öyle vurmuştuk. Böyle vurmamız çok güzel. Şu an hiçbir şey takılı değil. on iki çeviklik, yirmi şeytan, dört de bloğu var. dört won gibi bir fiyata aldık bunu. Arkadaşımız biraz uyguna verdi. Artık sürgünlük kalkanımız hazır yani. Şimdi birazdan örümcek zindanına gideceğim. Orada biraz okey koleksiyon kartı kasacağız. Ve pelerin aldım yine biraz. Pelerinlerimiz de burada hazır. Hatta şunu da şöyle birleştirelim. yüz yirmi bir tane var. Burada da tabii sandıklarımız var. Bunları açmak için hazırlamıştım. Açacağız birazdan. Şu sandıkları da bir açalım. Belki bir tane daha karbon fiber alırız.
beş tane var zaten. Cesur Pet kitabı, işlenmemiş olta, taş sanatı kitabı, rastgele sandığı ve sonucudan yang çıktı. Alamadık. Olsun. Bugün üçüncü katta yine biraz okey kastım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. elli tane setimiz var tam. Ve dört tane de deniz kızı sandığımız var. Şimdi bunları açacağız. Envanter karışık. Bu Wuzi Savaş Sanatı kitaplarını falan topladığım için pek de yer yok. O yüzden böyle açacağız mecbur. Yang çıktı. Saldırı iksiri çıktı. Kor işlenmemiş. Rastgele sandığı. Yine karbon fiber alamadık. Bir de elimde Noel sandığı var. Bunu açtım. Ne çıktı? Yang çıktı büyük ihtimal. Aynen Yang çıkmış. En son okeyleri oynamayı bitirdim arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam yirmi altı tane gümüş ve yedi tane altın çıktı. Kalanları da bronz zaten. Bayağı iyi çıktı ama bu arada altın. Bence. Gümüşler de aynı şekil. Eğer zaten yarısı gümüş olsa normal bir şey bu. Bunları da pazara koyduk, göstereyim size. on tanesi iki buçuk ondan. Şu an fiyatları böyle değil. Biz pahalıya kurduk ama gün geçtikçe fiyatı artar diye düşünüyorum. Bakalım. on tane de altın okey sekiz ona koydum. Bunlar da böyle otuz bir tane var toplam. Bakalım duruma göre fiyatlarını indireceğiz. Yine bir tane ruh basacağız. Önce alalım ruh sandukamızı. Kayıp hediyeye tıkladım. Ruh sandukasını verdi. Bunları açıyorum. Rüya ruhunu basacağız. Bunu buraya bir yere kaldıralım. Şu an üstümüzde altı tane ruh parşömeni var. Yan karakterde de eğer yanlış hatırlamıyorsam bir tane daha vardı. Deneyelim bakalım. Başarısız oldu. Artı dört yapmamız lazım. Başarısız oldu. Olmayacak galiba. Buradan sonra döndürebiliriz ama şimdi. Artı bir oldu. Artı iki oldu. Artı üç olmadı. Tüh. Artı üç şimdi oldu. Şimdi yan karakterde eğer varsa bir bakacağım. Varsa onunla da deneyelim. Belki dört olur. Yan karakterde yokmuş. Yanlış hatırlamışım. on tane çektim ben Nesne Market'ten. seksen dokuz epe geldi bunlar. Şimdi şöyle bir tane çekiyorum. Buradan direkt basabiliyoruz. Güzel. Ve artı dört oldu. Güzel. dokuz tane de kaldı. Artık bir sonraki sefere yine basabiliriz. Elimizde yine biraz korlar var arkadaşlar. Bunları açacağım. Ama önce size şu ayakkabıyı göstereyim. Bu ayakkabıyı da yeni aldım. iki bin E P beş kritik, altı oklardan savunma şansı ve dört yüz elli E P iki saniye şimşeğin direnci al. Sürgün için böyle bulabildiklerimi almaya çalışacağım. Bunu da üç buçuk ona aldım. Şimdi şunları beraber açalım bakalım hızlı hızlı. Neler çıkacak? Yakut'u hiç geçiremedik ya. Yakut'u bir kere geçirebilirsek iyi olacak. Biraz da para lazım. O yüzden açıyorum erkenden. Yine bir yetmiş beş yüz yapardım zaten, fazla çok fazla biriktirmezdim. Şöyle bir bakalım. Onyx idare eder. Grene az çıkmış. Safir az çıkmış. Yeşim az çıkmış. Yakut az çıkmış. Ama yine iyi ya. Zaten az açtık. Sayısı azdı.
Şimdi Grene ve Safir'i bırakacağım. Onlar simya süresi uzatmak için lazım olacak bize. Bunları atacağım ben. Ender'de geleyim. Ender'de geldik. Şöyle göstereyim. İki tane Ender on iki çıkarabildim. Hiç yok da Ender'i. Yeşime bakalım. Yeşim'de üç tane olmuş. Bilmiyorum. Bir tane vardı galiba. Yakut'un yanına tabii bir tane çıktı. Bunu da tek deneme hakkımız var. Elmas da aynı şekil. Şimdi on x'ten başlıyoruz. on x antika oldu, güzel. Yeşim basıyorum. Antika oldu, çok güzel. Yakut'u basıyorum. Yakut da antika oldu. Oh, çok güzel. Elması basıyorum. Elmas da oldu. Çok şanslı geçirdik arkadaşlar. Şu an buradan ortalama bir hesaplayayım hemen. Yaklaşık on won'a yakın para çıkmış arkadaşlar buradan. Pazara atınca gösteririm zaten. Simyalarımızı da pazara attık. Şöyle fiyatlarını göstereyim size. Eğer zaten çekilmeyenler olursa ben onların fiyatını biraz indiririm. Şöyle bir tane bakır kolye çekmek istiyorum arkadaşlar. yetmiş beş M beş efsunlu. Bunu çekeceğim. Artı sekize beraber deneriz. Pazarımızda da şöyle sadece elmas gitmiş herhalde. Bir de şurada sanki bir şey vardı ama ne vardı hatırlamıyorum. Herhalde çok para değildi zaten. iki won altmış beş M de burada var. Şimdi bunu çektik üstümüze. Kurdeleler biraz pahalı, o yüzden çabuk geçerse iyi olur ve az sayıda var yani. O yüzden geçmesi lazım. Şöyle bir deneyelim bakalım. Hop, sekiz olmadı maalesef. yediye deneyeyim ben. yedi oldu arkadaşlar tekrardan. Bir tur daha sekize deniyoruz. sekiz maalesef yine olmadı. Bayağı şanssız ya. Bir an geçer diye düşündüm de ben o yüzden aldım. Ama geçiremedik maalesef. Şöyle bakalım, yedi oldu tekrardan. Okey etkinliği de bitti bu arada. Hadi bu sefer geçmesi lazım ama. Hop. Güzel geçti. sekiz oldu ama dokuz olması lazım. dokuza da süslü saç tokası istiyor. Bakalım hemen. Hadi bak, zarar etmememiz için geçirmen lazım bunu. Buna hop. Maalesef ya geçmedi. Yine birkaç kere çark çevirmiştim arkadaşlar. Burada efsunlarımız vardı biliyorsunuz. Önceden de çevirmiştik. Şu an toplam burada beş tane efsun var. Ben bunların hepsini bir indireceğim. O kolyeye atacağız. Eğer ki güzel bir şey gelirse ben onu yine sonra basmaya çalışacağım. Eğer gelmezse zaten değmez. Hadi bakalım, bu efsunları buna atmam ne kadar mantıklı hiç bilmiyorum ama bir tane kolye üretmek istedim kendime. Bir şey gelmedi. on kritik on beş ok. Ben bunu böyle bırakırım yani. Çok da bir şeye gerek yok. on kritik on beş ok bence gayet güzel. Son bir kez daha deneyeyim dedim arkadaşlar. dokuzda oldu, çok güzel. Çok uğraştırmadı. Hem efsunu da getirmiş olduk. Ve köyde cadı var. Bilmiyorum, bunları kesemeyiz büyük ihtimal ama bir denerim. Deneyelim bakalım hasarımız kaç olacak. Şöyle beraber.
iki buçuk, iki K falan oluyor. iki buçuk delici vuruyor herhalde. Bakalım eksik olan bir şey var mı? Eksik olan bir şey yok herhalde. Eksik bastığımız. Böyle kesemez ama. Barones'e geldim arkadaşlar. Bir de Barones'i kesmeyi deneyeceğiz. Örümcek Baron'una beş K on K vuruyoruz ortalama hasarımız. Önce bunu bir keseyim geleyim. Flütümüz de düştü. Flütü yerden alıyorum. Çağırıyoruz şöyle Barones'i. Önce yumurtaları keseceğim. Büyük ihtimalle hepsini keserim. Ondan sonra hasarımıza bakalım. Bütün yumurtaları da kestik arkadaşlar. Bakalım hasarımız kaç olacak? Köşeye getirdim şöyle. O da belki bize çok vurabilir. Şöyle bir denemek istiyorum da hasarı. Niye geri gidiyor sürekli? Ben onu anlamadım. Şu an burada bize vuramıyor mu acaba? Sanki vuramıyor. Şöyle bir getirelim. Bir vuramadı gibi hissettim de. Aynen galiba vuramıyormuş. Biz de ona vuramıyorduk derken kırk K seksen K vuruyoruz arkadaşlar. Yani biz bunu ruhu açınca kaça çıkaracağız acaba? Çok merak ediyorum. Çabuk ölüyoruz tabi ama hasarı görünce iyi hissettim. Şimdi hemen tekrardan yakıyoruz skilllerimizi. Şöyle şu ayakkabıyı giyeceğim ya. H P versin biraz bize. Tek yemeyelim. Ruhu da açtım. Başka bir eksiğimiz var mı? Punch'ımızı basalım bir tane. Gidelim bir deneyelim bakalım hasarımızı. Kaç K? yüz yedi K arkadaşlar. yüz yedi K. Kritikle iki yüz K'yı gördüm de kritik vurmuyor. Son canlarına doğru hasarımız düştü. Ama gayet güzel bir hasardı. Işınlanma yüzüğü attı. Çok güzel. Şöyle aldım hemen bu ışınlanma yüzüğünü. Buraya kaldırdık. Şöyle bir bakalım. Şeytan kanadı çakram. Havalı çelik yay. Bunu da aldım. Bakıyoruz daha ortalamalı bir şey var mı diye. Titan kalkanı var. Belki Efsun'u çıkmıştır diye aldım da. Yok, bunlar da Efsun'suz çıkmış. Olsun ama ışınlanma yüzüğü attı. Bence güzel bir kesimdi. Bir ay işi etkinliğini daha geride bıraktık arkadaşlar. Kastıklarımızı şöyle bir göstereyim size. Şimdi ben bunları pazara atabilirim ama önce fiyatlarına bakacağız. Fiyatları ne kadarmış? Ona göre kurarız. Şöyle bir zehir aldık arkadaşlar yedi won'a. Bunu pazara dokuz won'a koymayı deneyeceğim. En kötü sekiz won'a satmayı deneyeceğim. Hatta önce on won'a deneyebiliriz ya aslında. Şöyle bir fiyatlarına baktım da. on won'a bir deneyebiliriz aslında. Şöyle de bir kask aldım arkadaşlar. on beş şimşek sekiz zehirlemeli. Bunu bir buçuk won'a getirdim yani. bir buçuk won'a bunu aldım. elli M'e de bunu aldım. İkisini toplam iki won'a almış oldum. Kaskı sadece iki won'a koydum pazara, bakalım satılırsa güzel olur. Şuna da kalan efsunlarımız vardı biliyorsunuz. üç tane nereye koyduk onları? Buradaymış. Belki bir iki tane efsun deneyebiliriz buna. Ondan sonra ya satarız ya da belki basmaya da çalışırım, belli olmaz. Şu zehiri bir kuralım da on won'a.
Kalsın bakalım pazarda çekilecek mi? Parada zaten antikalarımız vardı. Antika yakut falan, onları satamamıştım. Fiyatlarını biraz indirdim. Oradan geldi. Şu gümüş okeylerimiz, ay ışıklarımız falan satılırsa tabii daha iyi olacak. Ama hemen satılmayacak. Çünkü piyasanın üstüne kurduk. Şimdi Efsun'u deneyeceğiz buna. İnşallah çabuk gelir ya. Böyle bir H P falan gelsin, bırakacağım direkt. Şöyle bir bakıyorum. bin E P, beş kritik, beş C P absorbe, yirmi E P üretimi. Bence idare edebilir bir Efsun ya. Bunu direkt pazara atarız. yedisini de denedim. yedisi de geldi. Kurdeleler yine pahalı tabi. Bu sefer basmayacağım bunu. Kolyemizi de pazara bir buçuk won'a atıyorum arkadaşlar. Yine çekilmezse tabi fiyatını düzenleriz. Evet, sabah oldu ve zehir kılıcımız on won'a satılmış arkadaşlar. Çok güzel, satılmasını hemen beklemiyordum aslında. Buradan direkt üç won karımız oldu. Bir tane de altın okeyimiz vardı. seksen eme kurmuştuk. O da gitmiş artık. Şu parayı bir üstümüze alalım. on bir won paramız oldu. Böyle ben de dört tane deniz kızı sandığı vardı. dört tane de anahtar ayarladım. Bunları bir açalım bakalım. Belki karbon fiber çıkar. Cesur, cesur pet kitabı. İşlenmemiş olta. Olta sapı. Hadi bir de karbon fiber. Rastgele sandığı. Vermedi maalesef. Şu an yine Barones'e doğru gidiyorum. Barones'e gidince gösteririm. Barones'e de girişimizi yaptık arkadaşlar. Önce örümcek baronunu bir keselim. Barones'i de çağırdık. Hemen yumurtaları bir keselim. Ruhla kesiyorum bu arada. Bayağı seri oluyor. Daha iyi oluyor. beş K on K falan vuruyoruz. Ve beş on K da güzel yani bunlara. Canı zaten nasıl gittiği gözüküyor. Ama sadece şu örümcekler geliyor. Onların yüzünden biraz daha hızlı gidiyor ruhumuz. O kötü. Bütün yumurtaları da hallettik. Yine büyük ihtimal tek atacak gibi hissettim. Şöyle bakalım. Ha, iyi, tek atmadı. yüz iki yüz K vuruyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hasarımız. Sonda tabii elli K'ya kadar düşüyor gördüğünüz gibi. Ama çok seri bir şekilde kesiyoruz. Hediye mor etkinliği vardı. Yine hediye mor düşmüş. Bir tane de cadıdan düşürmüştüm bunu. Geçit bileti gelmiş. Bir tane gelmiş ama bu sefer ışınlanma yüzüğü yok. Hediye mordan da tecrübe puanı çıktı zaten. Şu geçit biletini alalım. Bu arada bunların ticareti oluyor. Yani satılabilir de günde kaç tur girebilirsin ki buraya, onu bilmiyorum. Zehir kılıcını alıyorum. Sen kalkanı belki sersemli falan çıkmıştır, bir alalım. Herhalde başka alınabilecek bir şey yok. Zehir kılıcına baktım. sekiz ortalama kötüymüş. Titan kalkanında da efsun yok. Tekrardan girişimizi yaptık Barones'e. Zaten iki tane anahtarım vardı benim. Şunları bir yere atalım. Titan kalkanı şimdilik bir kalsın. Artık Barones'e geçerken tekrardan girerim. Bu turun da sonuna geliyoruz arkadaşlar. Yumurtaları kestim. Ve geçen sefer eldiven takmamışız galiba. Eldiveni de takalım unutmadan. Şöyle yine ruhu açalım. Ruhla güzel kesiyor, hızlı kesiyor. Hem zaten bize çok hasar vurmasın. Çabuk ölürüz. iki yüz on bir K'yı falan görüyoruz yine. Seri bir şekilde keselim diyecektim ki yani bazen böyle çok vuruyor. Hemen şöyle kalkıp vurmaya devam etsek ne olur? Kırmızı kurtsuz. Tamam, kestik herhalde. Yo, yine kesemedik. Neyse böyle keselim o zaman. Direkt kırmızı kurtu açtım.
Şöyle kesildi. Ne verdi? Yine bir tane mi geçit bileti verdi? Sanki bir tane vermiş. İki tane verseydi iyiydi. İki tane falan da verebiliyor. Aldık geçit biletimizi. Şeytan kanadı çakram var. Bu ortalamalı silahlardan güzel bir şey de çıkabilir tabii ki ama o da zor bir ihtimal. Titan kalkanı, aslan kılıcını falan alalım. Zehir kılıcı yok herhalde. Şöyle bir bakalım neler çıkmış. on yedi ortalama, yedi beceri, kalkanda da efsun yok. Aslan kılıcı da iki ortalama. Hediyemi orada beraber açalım. Havai fişek elli tane. Ama bu şeymiş, tamam ya. Ben sersem attıran olandan sandım da bu ondan değilmiş. Bir dünya patronuna daha katıldım arkadaşlar. Bayağıdır da katılmıyordum. Yani bayağıdır dediğim birkaç gündür. Şöyle bir bakalım kaç K hasar vurmuşuz. Canı bu arada yarıdan sonra geldim. Yani yarıdan biraz daha az kalmıştı. bir milyon üç yüz yetmiş dört K vurmuşuz. Çok güzel. Rütbemize bakalım. on altıncı sıradayız. Yani sıralamamız biraz düşük tabii geç geldiğimiz için. Şöyle ödülümüzü teslim alalım. yirmi kaplan paramızı ekleyelim. Şöyle bir balıkçılık etkinliği geçirdik arkadaşlar. Onları da göstereyim size. Pazara kurduk iki açımlarını. dokuz yedi yüz elliye koydum ama şu an fiyatları yedi altı yüz elli falan. Ama zamanla artar diye bu fiyata şimdilik koydum kalsın. Ve tabii üstümüzde de var üç açımlıklar. Yine iki açımlıklar var. Ve tuttuğum sura karakterde de yine biraz sandık var. Onları da sonradan ekleriz tabii bunlar satılırsa. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.